Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Öncü Döner'e Adana Baraj Yolu halkına hepinizi buraya davet ediyoruz. Abimizin özel özel takipçilerine yirmi bin yirmi kişiye.
<laughs> yirmi bin abi. <laughs> Batıyoruz.
Oğlum abi.
Bugün baraj yolu öncü dönere geldik. Kolay gelsin. Ne yiyelim usta? Combo zurna menü alayım ben abi. Gülümse gülümse ya. Espri mi yapalım? <laughs> Şu an gülüyorsun işte. Uzat şimdi.
Kişiye özel yemek çekilişimiz vardır. Hepinizi baraj yoluna bu lezzeti tatmaya bekliyoruz. Milyonların tadına müptela olduğu lezzet. Nasıl abi?
Çok güzel.
<laughs> Ben bile canım çekti şu an. <laughs>
Ekmekleri bu arada Hatay'dan geliyor sanırım. Bu Hatay'a özgü.
Öncü döner abi. Yemezseniz başınız döner. Şimdi öğrencilere özel, üniversitelere özel bir kampanyamız var. Okullar açılıyor. Yarın pazartesi. Tüm öğrencileri baraj yolunda öncü dönere bekliyoruz.